Bugün bu masayı bir laboratuvara dönüştüreceğim efendim. Burada bir deney yapacağım sizinle. Bir deney. Bugün ben size birinci tertip yasal yedek, ikinci tertip yasal yedek, birinci temettü, ikinci temettü, yani hesaplama öğreteceğim bugün size. Sakin ol, bekle. %5. Her yıl kardan ayıracağımız %5. Bu da ödenmiş sermayenin %20'si.
Tüpün içine koymuş olduğum odun parçacıklarını birazdan ısıtılmış asit salisilikle karıştırarak
Birinci yıl %5.
Evet efendim.
gaz ve metil alkol elde edeceğiz.
İnşallah.
Başlıyorum. Dikkat!
Dök, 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 dök. Dök. Taştı. Ne oldu?
Hayret! Bu sefer niye patladı ben de anlayamadım.